Hello. Hello, hello, hello guys. Bugün arkadaşlar beraber 2 günlüğüne kampa gidiyoruz. Bu arada 2 günlüğüne kampa gideceğim ya. Şöyle bir valiz hazırladım ama bence çok değil. Yani hatta sığmadı bazıları. Böyle hazırlandım. Biraz daha ama görünmüyor. Heyecanlıyım. İlk defa kampa gidiyorum bu arada. Bilmiyorum nasıl olacak. Hiç bilmiyorum. Şöyle de hazırlandım. Lacivert, lacivert. Bu bozuyor ama neyse, çantam da zaten bu renk. Bir şey olmaz. Montumu almak istemiyorum. Ama hava soğuk gösteriyor. Ama ben almak hiç istemiyorum. Bilmiyorum, belki de alırım ama almak istemiyorum <laughs> yani. Öyle. İşte birazdan yola çıkacağız. Şimdi oğluşumla bir vedalaşma, vedalaştım. Oğluş, bay bay. Geldim ya. Bay bay oğlum. Ya sanki annem gidecek. Gerçekten o kadar acele ediyor ki.
Çekme, çekme.
Bakın bakın şimdi nasıl söylenecek.
Marketten de bir şey almadık sen
Ya sabır anne. Hani hafta sonumu geçireceğim orada sadece.
Gofret falan alsaydın.
He? Ben birkaç bir şey aldım da. Ufacık aldım. Arkadaşlar biz geldik, şimdi 10 dakikadır bekliyoruz. Annem çok acele etti.
Ben selfie yapmıyor musun?
Ben yürüyorum valizle, annem önden böyle bir koşuyor.
Abartma, abartma, abartıyor.
Nasılsın anne?
Normaldim.
Evet, senin ama yürüyüşün öyle. Askere gidiyorum ya. Şimdi yola çıktık. Müberra da, yani arkadaşım da benimle gelecek olan, o başka bir binme yerinden bindi. Orada buluşacağız. Öyle şimdi yola çıktık. Annemi dinlemedim ve montumu almadım. Şu an çok üşüyorum. Neyse. Kat kat giyinerek bu sorunu çözeceğim. Şimdi arama yapacaklarmış. Müberra'yı bekliyorum. Gelecek birazdan inşallah. Öyle kayıt yaptıracağız. Arkadaşlar biz şimdi odamızdan çıkıyoruz. Kat kat giyindim. Çünkü ben anneme dedim ki anne dedim, monta gerek yok dedim. Ben üşümem dedim. Almadım montumu. Şimdi o yüzden kat kat giyindim. Neyse şu an böyle iyiyim ya. Müberra. <laughs> Şimdi buraları keşfe çıkacağız. Bir şeyler demek ister misin Müberra?
Ben şahsen beğendim. Sen beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Güzel bence. Hava daha iyi olsa daha güzel olabilir.
Buraya yazın geleceksin ya.
Evet. Ama iyi yani.
Evet.
Beğendim, güzel.
Bakın şimdi size etrafı göstereceğim. Etrafta böyle. Şöyle odalarda kalıyoruz.
Böyle deniz manzaralı. Tam yazlık ya. Yazın geleceksin buraya.
Bence şu masalarda yemek yiyorlardı. Yazın falan.
Evet, bir de ışıklar da var ya.
Evet.
Gel şuraya gidelim. Oradan belki bir şey yapabiliriz. Şimdi bakın şurada köpek kulübeleri var ama köpekler yok içinde. Şurası yemek yeri, şurası. Şurası. Yemek yeri. Daha sonra öyle. Aslında buraya yazın geleceksin var ya. Neyse gel dolaşalım.
Okay.
Şimdi buraları keşfe devam ediyoruz.
Bence hafif tempolu koşu yapalım birine.
Hı? Onun botlarla mı? Sen spor giymişsin.
Ben spor giydim.
Ben botlarla koşamam. Keşfimize devam ediyoruz. Güzel bir yere benziyor. Ama ve lakin soğuk havaya denk geldik. Ama tam kamp şeyi olacak. O yüzden bence vay be. Ama yazın çok güzel olur ya burası. Aa bak duş yerleri mi o?
Oo, olabilir.
Aa bak duş yerleri de var şu ileride. Yazın demek ki buraya geliyorlar. Böyle bir yüzüyorlar falan.
Şezlong falan var burada zaten.
Yazın. Evet, şezlong falan da var.
<laughs>
Duş yeri de var. Çok iyi. Yazın net gelelim bir be. <laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi nereye gidiyoruz? Bakın burası böyle duş yeri. Deniz. Ama deniz çok güzele benziyor ya. Sakin yani.
Buradan çıkalım. Nereye çıkalım?
Çık. Bataklığa battık mı? Hep bizi çamura soktun.
Gel. <laughs>
Heh.
Prenses benim. <laughs>
Neyse. Ay senin ayakkabıların da beyaz.
Evet. Beni ıslak mendil getirdin mi?
Çamur oldu ya. Getirdim.
Ay şükür.
Bakın buranın ambiyansı çok güzel.
Tamam.
Evet böyle yazın çok güzel yemek falan yiyorlar burada. Burası da normal yemek yeri. Yeni gelenler var. Golf arabası. Arkadaşlar bakın burada havuz da var. Sonra bakın şurada Türk bayrağı var. Daha sonra burada bir atölye varmış.
Bize mevsimsiz geliyor bize.
Evet bu arada.
Nasıl?
Bence şuradan da atlıyorlar denize. <laughs> Daha sonra
Beyler kaç lira verseler atlar.
bekle dur. Az önce şuradaydık işte. Şimdi buraya geldik. Çıktık, tırmandık artık. Öyle. Hiç bilmediğimiz bir yerden çıkacağız. Şuradan çıkacağız. Bakalım nereye gidiyor. Şöyle iki yol ayrımı var. Biz buradan çıkacağız. Şimdi arkadaşlar biz bir yokuş rampa çıkıyoruz. Ama nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Oh my god.
Sona geldik. <laughs> Çıkmaz sokak.
<laughs> Oğlum burası niye böyle? Gel gidelim bakalım ne var.
Kaçalım. <laughs> Atlayalım biz.
<laughs> Deniz sesi geliyor arkadan, çok güzel. Evet, yolun sonu böyleymiş. Hiçbir şey yok yani, boşuna geldik. Yolun sonu böyleymiş. Ay, yorulduk.
Koşarak aşağı inelim. <laughs>
<laughs> Spor yapıyoruz ama. Koşuyoruz böyle. Küçük küçük. Çünkü burası rampa. Kendimizi böyle boşa alıyoruz.
Bende bir de spor ayakkabı var.
Oğlum şuradan düşsem ne gülerim ya.
Boşa değil de bire falan attım kendime şu an.
Hayır oğlum. Evet, bir dakikalık koşumuz ardından bugünlük bu kadar spor yeter yani.
Tabii. İlk karnımızı doyurduktan sonra daha fazlası gelecek.
Kurt acıktı. Kurt acıktı yani. Arkadaşlar biz az önce şu yoldan geldik. Bakın. Şu yoldan geldik. Şuradan geldik. Değil mi Berra?
Tabii.
<laughs> Arkadaşlar bakın estetik bakın. Çok estetik. Burada evler çok estetik. Şimdi iniyoruz inşallah kaymadan.
Ormantik. <laughs> Çok orman.
<laughs> Düşmeden. Kimse yok inşallah.
Top da var kanka.
Hemen hemen.
Fırla.
Oy. Bakınız. Kocaman bir yer. Spor salonu varmış şurada.
Fazla kaşınmıyoruzdur şu an.
<laughs> Oğlum yok, biz ilk defa gelmiş bir. Dur, sektirebilirim. Bir.
Bence videonun kapağı bu olmalı. <laughs>
<laughs> 1, 2.
Oo.
Bakın. 1, 2, 3, <laughs> 4.
<laughs> Yere değdi. Kanka yere değdi.
Ben anlamam kardeşim.
Bir dakika. Ben yapacağım şimdi.
Ben sektirdim.
Ayağımı çekme. Bir saniye. Ama 3 oldu, 3 yap.
Ne oldu Müberra?
3 yaptım bir saniye.
Arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz. Bu nerede? Ha?
Nerede? Ha, biz görmüştük zaten yemekhaneyi, doğru.
Aha. Şu ileride. Yemek yerine gidiyoruz. O kadar acıktım ki hani şöyle bir bayılacağım.
Yine topu bırakıp hemen yemekhaneye koşmaya başladım.
Şöyle bir bayılacağım. <laughs> Evet. Bu arada ben çok güzel sektirdim. Değil mi Berra?
Tabii ki. Yani benden fazla.
Ama evet 7 tane sektirdim.
Benden daha güzelse. Tabii.
<laughs> Ama botlarım olduğu için ayağımda. O yüzden tam sektiremedim.
Ben
Burada inşallah güzel yemekler vardır. Ben biraz yemek seçici biriyim de. Sen?
ya benim için fark etmez. Çoğu şey yerim. Ciğer falan hariç. Onları pek.
Ne güzel. Şimdi yemek yemeye geldik. Yani şu manzaraya karşı yemek yiyoruz Müberra'yla. Çok romantik.
Tabii. Baş başa yemeğe gel.
Evet.
Artık yemek yiyeceğiz. Yani sonunda biz ilk sıraya girdik. O yüzden ilk aldık. Şimdi arkamızda bekleyenler var bir sürü. Biz yiyeceğiz. Hadi bye. Yemeğimizi yedik. Şöyle bir erzağımız var. Neyse görünmüyor. İçinde sular ve 4 tane muz var. Yedik. Ben doydum. Biz nereden? Şurada. Bizim evde. Ha, orada pardon.
Bizim ev.
<laughs> Karıştırdım.
<laughs> Taşıyacak bu deniz için stok yaptık.
Karıştırdım ya.
<laughs>
Evet. Yemekleri ortalamaydı. Yayla çorbasını beğenmedim. Çok ekşiydi. Kısır da idare ederdi.
Evet, kısırı.
Yani ben hepsini yemedim. Hayvanlara gidiyor zaten. Çöpe gitmiyor. Bu da
Ben tavuğu beğendim ama güzel yapmışlar. Sosunu falan.
evet. Tavuk ve makarna güzeldi ama yanına böyle ketçap mayonez de koysalardı.
Bakın bizim aha bunlar şeydeydi.
Vallahi.
Bizimkiler balkona çıkmış.
Evet. Neyse. Şimdi bir oda turu yapacağım. Bakın yataklarımız böyle, yataklarımız var. Daha sonra şöyle dolaplarımız var. Şu ayakkabılık. Ana burada dolap varmış. İçi dolu mu bakıyoruz. Ha, içinde sular da var. Süper.
Türk boşuna su aldık.
<laughs> Vallahi bizim sular.
<laughs>
Böyle pencere. Ayna. Böyle askılık. Ay pardon, ben geçiyorum. Bir dakika, ben geçiyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Burada kitaplık. Kitap asla okumayacağız. Sonra burayı açtığımızda böyle bir tuvalet var. Böyle bir tuvaletimiz. Kapattık. Böyle yani bir de verandası var ama verandada da kızlar oturuyor. O da arkadaşlarımız, o yüzden. Böyle. Az önce o kadar komik düştüm ki. Bakın düştüm yani. Düştüğümü görün. Ben şimdi çıktım. Horon falan oynuyorlar. Halay falan çekiyorlar. Bir de çok ses var ya, midemi bulandırdı. Ben çok hoşlanmıyorum böyle. Çok oynak biri değilim yani. O yüzden ben şimdi çıktım, eve doğru gidiyorum. Öyle. Hava da o kadar soğuk değil ya. Şu an mesela üşümedim. İnşallah üşümem yani böyle iki gün boyunca. Şimdi eve doğru gidiyorum. Küçük kulübemizde göründü. Küçük evimiz. Arkadaşlar şimdi saat 10. Tatlı ve çay ikramları varmış. Ona gidiyoruz. Telefonumu da burada şarja bırakacağım. O yüzden bye. Bir bizim sağlıklı öğünler. Çok sağlıklı besleniyoruz canım arkadaşımla. <laughs> Biz odadan çıktık. Kahvaltı bitmiş. Kahvaltı saat 8'de başlıyordu. Ana top var burada.
Neyse kahvaltı bitmiş. Açım bir de. Kahvaltı bitmiş, direkt halk oyunlarına getirdi bizi hocamız. Öyle horon oynadık.
Bak istiyorum.
Daha kanka yemekhaneye gidelim. Bir simit, bir şey peynir.
Vermezler oğlum.
Gel bakalım ya.
Ona vermemişler, bize mi verecekler?
O abla söylemedi ki gidip şey yaptı mı?
Abla söylemiştir canım.
Kanka ben bir şansımı deneyeceğim.
Zaten gitmişler.
Sen burada mı kalacaksın?
Ben Okşan'ı soracağım ya.
Tamam. Ben yemekhaneye gidiyorum.
Tamam.
Ben yemekhaneye gidiyorum. Tamam. Müberra'yı arıyorum, açmıyor ya. Şu an geçebilir miyim? Geçebilirim. 3. Odaya geldim. Şimdi ayakkabımı değiştireceğim. Bir de şey daha yapacaktım ya. Neyse kahvaltı da yaptım. Simit, muz, peynir yedim. İyi geldi. Öyle. Hava bayağı esiyor. Şimdi öğlen yemeğine gidiyoruz. Aşırı rüzgar var. Kat kat giyindim. Hani pijamalarımın üstüne giydim ben bu üstümdekilere. Çok esiyor. Soğuk değil de çok esiyor ya. Öyle. Ya mont almadım. Akılsız başın cezasını ben çekiyorum şu an. Neyse. Şimdi öğlen yemeğine gidiyoruz. Yemeğimiz bu şekilde. Aynen. Arkadaşlar tipime bakın, çok komik oldu, balon gibi. Çünkü aşırı rüzgar var. Şimdi şuraya çıkacağım. Müberra çık dedi, ben de Müberra'yı dinleyeceğim. Çıkacağım. Şimdi. Aşırı rüzgar var. Oh my god, ben dağcı mıyım neyim böyle? Anne dağdayım anne. Anne dağdayım. <laughs> Şurada da şöyle zipline var ama hava çok rüzgarlı olduğu için yapamayacağız. Öyle burada dolaşıyoruz. Ay soğuk ama var ya, üşüdüm. Şimdi ineceğim. Var ya şuradan düşsem. Tamamdır Clean Girl. Tamamdır Old Money kızı. Tamamdır Hailey Bieber. Şimdi ormana dolaşıyoruz. Öyle. Müberra üşüyeceğim bu arada. Giy onu.
Üşümem.
Üşürsün.
Üşümem.
Ay bir de burada domuz çıksa. Ay tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Şurada falan. Böyle güzel bir yol yapmışlar.
Ayı çıksın istedim.
Ay. Şimdi değişik yerleri geziyoruz Müberra ile. Ya dün de işte bak şöyle bir tahtadan düştüm. Çok kar.
Oha!
Kurt akıllanmadı. Arkadaşlar tam az önce düştüm. Şuradan düştüm. Tamam bak. Bir de Müberren elini tutuyordun.
Tutun ama.
Tamam.
Sakin.
Bir dakika. Oğlum niye tahta yapıyorsun ki buraları? Kayıyor yani. Taş yap. <laughs>
Orası.
Personel odası.
Biz de personeliz.
Ama o kadar komik düştüm ki. <laughs> Şu kolum da acıyor. Neyse bir şey olmadı ya.
Bence koşuşunu da koymalısın. <laughs> Çok komik.
İnsanlar düşe kalka ya, öğrenir bir şeyleri. Bu da benden tavsiye. Burası bizim oda, değil mi? Ne? Yok değil.
Hayır.
Oğlum bizi...
Şurası.
He, tamam. Çok şuram çok acıyor. Odamıza giden yol. Vera beni tutuyor. Bak şöyle tahtalar yapmayın yani. İnsanlar düşebiliyor.
Hemen seni dinleyip kaldırıyorlar burada.
Evet. Gazi oldum da burası bizim oda değil bence.
Gazimine uğruna.
Video uğruna gazi oldum. Bakın deniz manzaralı odamız. Burası bizim oda değil ama şurası. Hadi bir beraber koşalım.
Gel koşalım.
<laughs> Evet, odamıza geldik.
Ben koşarım.
Burası idarecilerin. Bak bunlar da kaygan kesin. Bakayım. Yani. Böyle veranda. Hava böyle. Yağmur yağıyor. Yemekhaneye gideceğim de. Çok yağmur yağıyor. Neyse gideceğim. Koşa koşa gideceğim artık. Böyle. Bir yemek böyle. Arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu. Bayıldım. Aşırı güzel oldu. Çok güzel. Arkadaşlar sunucu olduk. Arkadaşlar şimdi konferansa geldik. Karaoke yapacağız. Çok kalabalık sesim gelmiyor.
Şimdi ara öğün zamanı.
Sen dikkat et şimdi.
Badireyi atlattık. Büyük badire. Bir de o düşme esnasında var ya, aklımdan da şey geçiyor. Bir daha düşersem falan diye yani hani öyle geçiyordu ve düştüm. Yani başka bir şey dua etsem olurmuş, neyse. Şimdi bu kağıdımı <laughs> çok komik çünkü.
Açık olmak istiyorum.
Şimdi bu kağıdımı böyle yapıyorum, koruyorum güya kendimce.
Benim de koymam lazım lan.
Kendimce böyle bir şey yaptım da ıslanıyor <laughs> biraz.
Hem saygılarla.
Tatlı bir şeyler bekliyorduk ama bunlar çıktı. İki tane alak mı ya? İki tane alacağım. Arkadaşlar benim küçük evciğim. Böyle bir evim var benim. Bu ayaklar. Şöyle de bizim odamız. Bunlar yatak. Böyle şurada Müberra yatıyor. Bu da benim bir daha aşağı inip eziyet çekmemek için buraya aldım. Çöp poşetim de var. Öyle. Bununla da makyajımı çıkaracağım. Arkadaşlar bu kuru yemiş bayat. Bu kuru yemiş, bu ne be? Fındık mı? Ben fındık sevmiyorum. Ben bunu kuru yemiş için aldım. Ben biraz kuru yemiş gurmesiyim de. Şey ne bu? Of benim kafam gitti. Ben leblebi gurmesiyim. Bu leblebiler hep bayat. Yani bize bayat şeyler yediriyorlar. Bilmiyorum artık. Günaydın. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Bakın böyle gideceğim. Çok neyse. Hırkamı giyeceğim. Soğuk montumu almadım. Soğuk montumu almadım. Kat kat. Allah'ım robot gibi oldum. Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltı deniz manzaralı. Köpek gel. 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 Fenasal bir rüzgar var. Gerçekten kat kat giyindim. Çok rüzgar var. Böyle. Aslında böyle. Ama ben onları yemiyorum böyle. Spor salonuna geldik arkadaşlar. Kimse yok. Arkadaşlar ışığı bulamadık, o yüzden ışıksız devam edeceğiz. Şimdi. Tık sönük ama bir şey olmaz. Bak bak bak, baba hareket biliyor. Şimdi biz takım olarak oynayacağız.
Şimdi başlıyoruz. İyi olan kazansın. Oğlum yankı yapıyor, çok güzel. Arkadaşlar bir tane abi geldi, ışığı açtı, Allah razı olsun. Burada uyumak çok eğlenceli. Bir ben de. Ben yoruldum. Mola. Ben çok oynamadım ama Berra çok oynadı. Mola. Ruhum yaşlı olduğu için arkadaşlar hemen yoruluyorum. Önemli. Mühim, important, rezna, importante, mahim bir şeyler yazmışlardı gruba. Etme. Arkadaşlar ben boğa burcuyum. Oturan boğa burcu diyorlar bana. Her gördüğüm yere yatma gibi bir hastalığım var yani. Şu an o yüzden buraya da yattım. Yazmış kendine rock. Oğlum çok komik görünüyor. Dur. <laughs> Çok komik görünüyor. Belki de ben sana aşığım. İşte tam burada karşındayım. Ya şimdi tut elimden.
Bir daha bahsetme özlemekten. Çok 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 karışığım zaten. Biliyorum arkadaşlar, benim sesim çok güzel. Şebnem Ferah şarkıyı silmeye gitti. Neyse, bu ses herkes duyamaz, size sana özel. Arkadaşlar o kadar rüzgar var ki biz geri geri geliyoruz. Yani bakın uçacağız yoksa. Gerçekten o yüzden böyle aşırı mantıklı bir çözüm bulduk. Neyse şu an o kadar rüzgar yok. Aa, uçacağız. 50 kilo altındakiler dışarı çıkmasın, uçabilir. Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Çok komik ya. Kurbanlık koyun gibi.
Şimdi valizimi hazırlayacağım. Valizimi topladım. Şimdi meyve suyu içiyorum.
İyi günler. İstanbul'dayım kanka.
Telefonum da şarjda. Arkadaşlar Berra'yı bekliyorum. Hazırım. Tada! Böyle şeyleri nevresimleri de çıkardık. Götüreceğiz. Böyle odamızın manzarası. Burada deniz var şurada. Şu rüzgara bakar mısınız? Aşırı rüzgar var. Da ben. Bay bay oda. Bizi özle şu üstteki iki yatak. Aşırı rüzgar var. Muhtemelen sesim gelmeyecek oraya. Çünkü çok rüzgar var. Şimdi konferansa gidiyoruz. Buraya gideceğiz. Geldik. Bizim oda şurasıydı. Berra. Islandım hep ya. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Bekliyoruz araçları. Araçlar gelince konferanstan valizlerimizi alacağız ve sonunda eve gideceğiz. Artık eve gitmek istiyorum. Çok fazla rüzgar var.
Ve saate geç oldu ve yarın okul var ya. Of, yarın okul olmasa bu kadar koymazdı da. Yarın okul var. İnşallah yarın okullar tatil olur. Amin. Amin. Arkadaşlar şimdi gireceğiz konferans salonuna gireceğiz. Başım ay çok kötü oldu. Başımı böyle bağlıyorum. Çünkü ya çok yağmur yağıyor. Islanmamam gerekiyor. İnşallah da yarın okullar tatil olur. Ha. Şuralardan biri de benim ya. Gerçekten rezillik ya. Oğlum kaç saattir bekliyoruz yani bak abartı 3 saattir bekliyoruz diyoruz. 4'te çıktık. Saat şu an 8'e geliyor. 4 saat olacak ve hala bekliyoruz yani mal gibi. Of, çok sorumsuzlar ya. Aşırı sorumsuzlar ve çok plansızlar. Bunun Türk bir ilgisi yokmuş. Ümraniye Belediyesi ile ilgiliymiş. Araçları onlarınmış. Çok plansız ve sorumsuzlar. Böyle şeylere gerçekten aşırı sinir oluyorum hani. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Bekliyorum mal gibi, gelsene kardeşim. Saat 9. Sonunda otobüse bindik, yola çıktık. Bunlar da benim yolluklarım. Yanımda böyle eşyalarım var. Lütfen eve gideyim. Artık eve gitmek istiyorum gerçekten. Arkadaşlar ben indim. Eve yakın bir yerde indim. Şimdi eve gidiyorum. Başım ağrıdı. Başım şu an çok komik, evet. Öyle gidiyorum, eve yaklaştım. Yarın da okul var. Okula hiç gidesim yok. Neyse. Kapanış videosunu çekmeyi unuttuğum için şu an random bu videoyu seslendiriyorum. Kamp güzeldi ama sıkıcıydı. Hani kış olduğu için çok fazla bir etkinlik yapamadık. Benim için de böyle bir deneyim oldu. Diğer videolarda görüşürüz.